Buraya geliyor bak, buraya geliyor. Valla düşüyor. Buraya düşüyor. Ha düşüyor, düşüyor. Düşüyor. Kaç kaç içeri gir, içeri gir.
İçeri, içeri. İçeri.
Gir içeri. İçeri gir, içeri. Düşüyor. Lan düşüyor, içeri gir. Lan içeri gir.
Bu tarafa düşüyor. Düşüyor. Düşüyor kanki. Tam üstümüzde, önümüze düşecek.
Aa adam atladı bak, paraşütle düşüyor. Paraşütle atlıyor. Vur şunu, vur.
Vurun orospu çocuğunu, vurun.
Vur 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 vur.
Aa, yandı vallahi, yandı.
Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Bak yandı o, yandı ondan.
Düşüyor da bu tarafa geliyor böyle. Vurun şu şeref. Vur, vur, vur. Vur, adam öldü.
Abi şey düştü buraya.
Düştü.
Adam oraya
Aa, düştü. Volkan, o helikopter bu tarafa doğru süzülecek bak.
Parçalandı ha.
Düştü, paramparça oldu. Adama.
Düştü. Bak orada yanıyor, yanıyor bak.
Helal olsun be.
Bunlar vurdu işte. Bizim şeyler. Birinci bölük. Birinci bölük öldü, birinci bölük.
İçeri, içeri bak. Hadi hadi. İçeri, içeri herkes.
8,5 var.